Ahir zaman şahısları kimlerdir? İçinde bulunduğumuz asır, Peygamber Efendimizin hadislerinde ve İslam alimlerinin eserlerinde haber verilen ahir zaman alametlerinin gerçekleştiği müjdeli bir dönemdir. Bu alametlerin birbiri ardınca gerçekleşmesiyle tüm İslam alemi çok kutlu bir bekleyiş içine girmiştir. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın yeryüzüne ikinci kez gelişi, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ortaya çıkışı ve İslam ahlakının tüm dünya üzerinde hakim olması. Ahir zaman, kıyametten önceki son dönem anlamına gelen bir kavramdır. Ahir zamanın özellikleri ve alametleri Peygamber Efendimizin hadislerinde detaylı olarak tarif edilmiştir. Ahir zamanla ilgili bilgiler en güvenilir ve temel İslami kaynakların da ana konularından birini oluşturur. Bu kaynaklara dayanarak ahir zamanın ana özelliklerini şu şekilde tarif edebiliriz. Ahir zaman iki ayrı devirden oluşur. Ahir zamanın ilk devri ahlaki dejenerasyonun arttığı, açlık ve yokluğun yaşandığı, çatışmaların, anarşi ve kargaşaların insanlara tedirginlik ve korku verdiği, insanların büyük çoğunluğunun sevgisizliğin, acımasızlığın ve bencilliğin acısını yaşadıkları bir dönemdir. Bu devrin ardından Rabbimizin Hazreti İsa Aleyhisselam'ı yeniden dünyaya göndermesi ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın insanların hidayetine vesile olmasıyla bu karanlık dönemin son bulacağı altın çağ başlayacaktır. Altın çağda Allah'ın izniyle bolluk, bereket, huzur, güvenlik, adalet ve sevgi tüm dünyaya hakim olacaktır. Ahir zaman çok büyük olayların ve tarihi gelişmelerin yaşanacağı bir dönemdir. Bu değişimlere vesile olacak şahıslar da çok kutlu ve mübarek insanlardır. Ahir zamanın bu mübarek şahıslarından biri olan Hazreti İsa Aleyhisselam bundan yaklaşık iki bin yıl önce Rabbimizin katına yükseltilmiştir. Ve Allah'ın takdir ettiği vakit geldiğinde de yeniden dünyaya dönecektir. Hadislerde ve Kur'an ayetlerinde haber verilen bilgiler Hazreti İsa Aleyhisselam'ın yeryüzüne ikinci kez gelişinin ahir zamanda olacağına işaret eder. Ayrıca Peygamberimiz hadislerinde bu dönemde Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ortaya çıkacağını ve yeryüzünü barış ve adaletle dolduracağını müjdelemiştir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın üstün ahlakı ve ilmi olarak yürüttüğü şerefli mücadelesi hadislerde detaylı olarak haber verilmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem salih Müslümanlara Hazreti Mehdi Aleyhisselam ortaya çıktığında ona uymalarını bildirmiştir. Hazreti İsa ve Hazreti Mehdi ahir zamanda dinsizliğe karşı fikri mücadele yürütecek, Allah'ın izniyle Kur'an ahlakının tüm yeryüzüne hakim olmasına vesile olacaklardır.
Hazreti İsa ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın bu büyük fikri mücadelelerinde karşılarındaki en önemli negatif gücün ne olacağı da hadislerde haber verilmiştir. Bu negatif güç Deccal'dir. Güvenilir hadislerde ve temel İslami kaynaklarda kıyametin büyük alametlerinden biri olarak sayılan Deccal ismi, Deccal kökünden gelen yalancı, hilekar, zihinleri, gönülleri, iyi ile kötüyü, hak ile batılı karıştıran, bir şeyi yaldızlayıp gerçek yüzünü gizleyen, bucak bucak her yeri dolaşan, müfsit, fesatlaştıran ve kötü kişi anlamına gelmektedir. Peygamberimizin sözlerinde Hazreti İsa Aleyhisselam ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gelişi hakkında fiziksel özellikleri, nerede ve hangi tarihlerde ortaya çıkacakları, ne gibi faaliyetlerde bulunacakları ve onları diğer insanlardan ayırt eden ve tanınmalarını sağlayacak özellikleri gibi konularda çok detaylı bilgiler verilmiştir. Aynı şekilde hadislerde Deccal'in bu kutlu şahıslara karşı ne gibi yöntemlerle mücadele edeceği, insanları kendi tarafına çekebilmek için hangi ikna metotlarını kullanacağı ve nasıl tanınabileceğine yönelik de pek çok bilgi yer alır. Peygamberimizin hadislerinde Hazreti İsa Aleyhisselam, Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve Deccal hakkında bu kadar detaylı bilgiler verilmesinin bir hikmeti ortaya çıktıkları zaman bu kişilerin kolaylıkla tanınabilmelerine yöneliktir. Ancak yaklaşık on dört asırdır beklenmelerine ve haklarında bu kadar çok tanıtıcı bilgi olmasına rağmen hadislerin işaretlerine göre bu mübarek şahıslar ve Deccal ortaya çıkışlarının ilk dönemlerinde insanların büyük bir kısmı tarafından tanınmayacak ya da yanlış tanınacaklardır. Kuşkusuz Hazreti İsa Aleyhisselam ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın tanınamamasında onlara karşı büyük bir mücadele verecek olan Deccal'in büyük etkisi vardır. Deccal, ahir zamanda Hazreti İsa ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın karşısında yer alacak, inkarın insanlar arasında yayılması için mücadele edecek ve insanları kötülüğe sürükleyebilmek için her türlü yola başvuracaktır. Türlü aldatmacalar ve hilelerle kendisini insanlara farklı şekilde tanıtacak, bu nedenle negatif bir güç olduğu da hemen anlaşılmayacak ve Hazreti İsa Aleyhisselam ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam gibi o da hemen tanınmayacaktır. Bu şekilde insanların büyük bir kısmını yalanlarıyla etkisi altına alacak ve istediği şekilde yönlendirebilecektir. Hatta insanların büyük çoğunluğu Deccaliyetin telkinleriyle Hazreti İsa Aleyhisselam ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın karşısında yer alacak ve onlara karşı mücadele edeceklerdir. Bu sebeple ortaya çıkışlarının ilk yıllarında Hazreti İsa Aleyhisselam ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı takdir edip bu mübarek insanları destekleyenlerin sayısı da son derece az olacak, hatta onlara inanan kimselerden de zamanla yanlarından ayrılanlar olacaktır.
Kuşkusuz bu durum son derece şaşırtıcı ve düşündürücüdür. Çünkü Hazreti İsa aleyhisselam ve Hazreti Mehdi aleyhisselam yalnızca Allah'ın rızasına uyan, tüm insanların dünyada ve ahiretteki kurtuluşu için samimi çaba harcayan, dünyaya huzur, barış, bolluk, bereket getirecek çok hayırlı ve hikmetli insanlardır. Normal şartlarda ahir zaman alametlerinin birbiri ardınca gerçekleştiği, bu kutlu şahısların ortaya çıkışlarının beklendiği bir dönemde yaşayan tüm Müslümanların Hazreti İsa ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gelişini büyük bir sevinç ve şevkle bekliyor olmaları gerekir. Ortaya çıktıklarında da yine aynı şevkle onların üstün ahlaklarını görüp takdir edebilmeleri ve hadislerde bildirilen özelliklerinden onları tanıyabilmeleri gerekir. Hazreti İsa Aleyhisselam ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yapacakları hayırlı faaliyetleri açıkça gören her Müslümanın bu kimselerin yanında olmayı ve onlarla birlikte hareket eden hak topluluğa destek vermeyi istemesi, onlara yardımcı olabilmek için büyük bir şevk ve heyecan içinde birbirleriyle yarışmaları gerekir. Ancak az önce de belirttiğimiz gibi bu durumun tam tersine insanların çok büyük bir bölümü tüm bu gelişmelere şahit olacakları halde Hazreti İsa Aleyhisselam ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı ya tanımayacak ya da çeşitli sebeplerle tanıdıkları halde onlara destek olmaktan ve onların yanlarında yer almaktan kaçınacaklardır. Hadislerdeki bu işaretler ahir zaman şahıslarının geliş alametleri, onları diğer insanlardan ayıran özellikleri ve Deccal'in onlara karşı vereceği batıla dayalı mücadelesi hakkında Müslümanların doğru bilgilendirilmesinin ne kadar önemli olduğunu ortaya koyar. Unutulmamalıdır ki ahir zaman insanların neyin doğru, neyin yanlış olduğunu anlamakta zorlanacakları, din ahlakından uzaklaşmış olunmasının büyük kargaşa ve kaosa neden olacağı bir dönemdir. Bu bilgiler böyle bir dönemde Allah'ın izniyle Müslümanları iyiyi kötüye karıştırmaktan ve doğru olanı fark edememekten koruyacaktır. Bu bölümün amacı Kur'an ayetleri, Peygamberimizin hadisleri ve İslam alimlerinin açıklamaları doğrultusunda tüm Müslümanların Hazreti İsa ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gelişi ve Deccal hakkında en doğru bilgileri edinebilmelerini sağlayabilmektir. Hazreti İsa Aleyhisselam ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam ortaya çıktığında Müslümanların bu mübarek insanları tanıyıp takdir edebilmelerine engel olabilecek tüm sebepleri açıklığa kavuşturmak, Deccal'in bu yönde başvurabileceği tüm hileli düzenleri deşifre etmek ve böyle tarihi bir olay karşısında Müslümanların büyük bir yanılgıya kapılmalarını önleyebilmektir. Tüm bu bilgileri gözler önüne sererek tüm Müslümanların bu kıymetli insanların yanında yer alan, onlara en güzel desteği veren kişilerden olmasına vesile olabilmektir.
Tekrar hatırlatmak gerekir ki içinde bulunduğumuz dönem yaklaşık bin dört yüz senedir beklenen tarihi bir dönemdir. Bu nedenle bu gerçeğin şuurunda olan ve Hazreti İsa Aleyhisselam ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam gibi mübarek şahıslar çıktığında onların yanında olma şerefine erişmek isteyen tüm Müslümanlar bu kitapta yer alan bilgileri dikkatlice okumalı ve kendilerini doğruya uymaktan alıkoyabilecek her türlü yanlış bilgilendirme ve yönlendirmeye karşı dikkatli olmalıdırlar. Bu mübarek insanların tanınmalarını nelerin engelleyebileceğini bilmeli, onları doğru bir şekilde tanıyabilmek için tüm sebeplere sarılmalıdırlar.